Şimdi biliyorsunuz Hıdırellez kutlandı. Ee, birçoğumuz da kutladık. Dilekler dilendi. O kağıtlara yazıldı. Mesela neler dilediniz? Valla şimdi aslında hani belki söylenmez ama bir yazarsanız ben de merak ediyorum. Neler dilediniz? Instagram'dan Kara Ercaner. Bir yazarsanız birkaç tanesini belki okuyabilirim vaktimiz kalırsa. Şimdi tabii zaman değişti ya. Dolayısıyla Hıdrellez'de dilenenler de değişti. Hani genelde ne dilenir? İşte hani ev, araba, yeni bir iş, yeni bir eş, yeni bir... <laughs> Tabii ki onlar zaten dileniyor ama mesela, mesela hiç dudak dolgusu dileğini duydunuz mu? Vallahi dudak dolgusu bile dileyen var. Konyaaltı sahilinde dalgıçlar o dilek kağıtlarını buldular. Dibe çökmüşler. Dudak dolgusu bile isteyen var.
Kimi Bodrum'da yazlık, kimi iki bin yirmi iki model cip diledi, kimi de dudağıma dolgu burnuma estetik dedi. Hıdırellez dilekleri şaşırttı. Baharın müjdecisi olarak kabul edilen Hıdırellez altı Mayıs günü tüm Türkiye'de coşkuyla kutlandı. Dilekler dilendi, kağıtlara yazılıp çizildi. Antalyalılar gün doğumuyla birlikte dilek kağıtlarını Akdeniz'e bıraktı. Binlerce dilek kağıdı suyla buluştu. O gün suya gömülen dilekler bugün Konyaaltı sahilinde dalan dalgıçların karşısına çıktı. Dilek kağıtlarının çoğuna sağlık, para, ev, aşk gibi istekler yazılmıştı. Hepsini birden isteyen de vardı, birer ikişer dileyen de. Ama o dileklere sınıf atlatıp iki bin yirmi iki model cip, Bodrum'da yazlık, bebek, düğün isteyenler de oldu. Dudağına dolgu, burnuna estetik, biraz da zengin olmak isteyenlerin dilekleri de dikkat çekti. Neşe içinde kutlanan Hıdırellez'in deniz dibinde yol açtığı kirlilikse hiç dilemediğimiz bir şeydi.
Mesajlar yağıyor. Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi aralarından ilginç olan bir iki tanesini okuyacağım.